Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Orhan Karaşahin. Şu anda YouTube Renkler ve Zevkler kanalı, YouTube Seninle Bir Dakika kanalı ve Facebook Orhan Karaşahin videoları sayfasından ortak canlı yayında karşınızdayız. Bu akşam sizlerle beraber sonbahar mevsiminde bağda, bahçede, kümeslerde, arılıkta ilgi alanlarımız doğrultusunda yapılması gereken iş ve işlemleri anlatmaya çalışacağız veya sizlerin sormuş oldukları sorulara dilimizin döndüğünce, bilgimizin yettiğince cevaplar vermeye çalışacağız. Umarım faydalı, verimli bir içerik olur. Canlı yayın akşamı olur. Bu akşam sizlerle beraber olmayı düşündüm. Yaklaşık işte bir üç beş saatten beri canlı yayın içinde hazırlık yapıyoruz bu arada. Hem teknik hazırlık, hem fiziki hazırlık, hem de zihni hazırlık böyle. Bir taraftan da yorgunluk falan da var. Belki beş dakika öncesinde gözlerime damla damlattı eşim sağ olsun. Biraz böyle işte yorgunluk da var ama sizleri de kesinlikle ihmal etmeme adına sizlerin karşısına çıktık. Bu akşam dediğimiz gibi sonbaharda yapılacak işlemlerden bahsedeceğiz. Sonbahar geldi. Sonbahar demek arkadaşlar işlerin tabiri uygunsa kaynadığı zaman dilimidir. Bağda bahçede bağ bozumunun yapılması, yeni bir sezona tarlanın, toprağın hazırlanması, ağaçların gerekiyorsa budanması, işte sonbahar esnasında mantarla ilgili yapılması gereken ilaçlama çalışmaları, işte arılıkta sonbahar beslemesi, arıların yeniden bir canlandırılması veya işte ne bileyim kümeslerde e, tüy döküm döneminde yapılması gereken e, işler var. E, bizler adına e, hobici diye tabir edebileceğimiz arkadaşlarımızın yapmaları gereken işlemler var. İnşallah onları e, sizlerle beraber irdelemeye, incelemeye çalışacağız. E, şimdi ben şuradan bir ana ekran açayım. Bana bir on saniye müsaade edin. Hemen canlı yayın ekranını büyük bilgisayarımızın ekranından açalım. Arkasından Sizlerle beraber soru cevap tarzında gidelim diye düşünüyoruz. Yani benim aklımda söyleyeceğim bazı şeyler var. Onları söyledik hemen hemen. YouTube Renkler ve Zevkler kanalındaki ana yayın ekranından ben sorulara bakacağım. Gerekiyorsa yine seninle bir dakika kanalına gelecek olan sorulara da bakacağız. Yine Orhan Karaşahin videoları sayfasındaki sorulara da ara ara göz gezdireceğiz ve buralara gelen sorulara cevaplar vermeye çalışacağız. Arkadaşlar, sosyal medya hesaplarımıza çok fazla soru geliyor ve bazı arkadaşlarımız da acil soru sorup hemen cevap bekleyen arkadaşlarımız oluyor. İşte ne bileyim, zeytini kurdum, şu anda şöyle, bundan sonra böyle mi yapacağım, öbür türlü mü yapacağım gibisinden mesela sorular soruyor. Biz o soruyu bazen bir hafta veya iki hafta sonra falan e, görebiliyoruz veya hiç bakamıyoruz. Bazı arkadaşlarımız da e, küskünlük yapıp işte sordukları soruları geri çekerek veya ne bileyim işte beni engelleyerek, beni adam yerine koymadı, benim soruma cevap vermedi, mesajımı görmedi filan şeklinde e, küskünlük yaparak e, çekip giden arkadaşlarımız da oluyor. Herkese yetişmemiz mümkün değil ama elimizden geldiğince böyle canlı yayın akşamlarında sizlerle inşallah e, güzel fikirleri, bilgileri e, paylaşmaya çalışacağız. Hem e, ben bildiklerimi sizlere anlatacağım hem de sizlerden e, bildiğiniz bilgileri, tecrübeleri bana aktarmanızı söyleyeceğim ve onlardan da bir takım bir şeyler öğreneceğim. Karşılıklı bir etkileşim içerisinde inşallah güzel bir akşam olacak. Şimdi e, şuradaki ekranı ben biraz yaklaştırayım. E, bu arada arkadaşlar e, çeşitli mecralarda şu anda canlı yayınımız devam ediyor. Her tarafta e, nasıl diyelim, yani mesajları işte ban diye tabir edilen veya işte e, yani sık sık yazıp aynı soruyu e, yazmayın veya nasıl diyelim e, kötü ifadeler kullanmayalım. Gerek şahsına gerekse birbirlerinize karşı kötü ifadeler kullanmayalım. Bu bizim ancak seviyemizi düşürür. Başka bir şeye bir işe yaramaz. Yani başka birisine hakaret ettiğimiz zaman ne bizim seviyemiz yükselir, ne bileyim ne de size bir fayda sağlar. Onun için hiç gerek yok böyle e, lüzumsuz işlere. Biz direkt kendi seviyemizi e, düşün, düşürmeden hemen işlerimize başlayalım. Şimdi hemen başında e, örgü mü dediniz ve Yahya Karaşahin hesaplarının e, selamlar, iyi akşamlar dileklerini görüyoruz. Onlar bizim arkadaşlar e, canlı yayın koordinatörlerimiz. Onlar gerektiği zaman e, mesajlara müdahale edebilecekler.
Evet, başlayalım hemen. Nazım Hikmet Duran, selamun aleyküm. E, hocam nasılsınız? E, çok teşekkür ediyoruz. Orhan Haziyev iyi akşamlar diliyor. Nazmi Ersöz iyi akşamlar sayın hocam. Ve aleyküm selam, çok teşekkür ediyoruz. E, merhaba, bahçede bakılan dokuz on civarı tavuğu evde kalan sebze artıkları ve gıdalarla beslemek yeterli olmaz mı? İlla ki hazır yem mi almak gerekiyor? Evet, teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar e, biz canlı yayında çay da içiyoruz bir taraftan. Bu arada şu seninle bir dakika tabii arıza mı var acaba? Tekrar başladı yayın. Tamam. E, seninle bir dakika yayınımızda kaldığı yerden devam ediyor. Beraber inşallah e, çay içeceğiz, muhabbet edeceğiz. E, hemen e, başlıyoruz. E, Missio Accessory isimli arkadaşımız e, tavukları illaki hazır yemle mi beslemek gerekir? Hazır yem alırsanız e, besin takviyesi daha kuvvetli olur. İçerisindeki değişik vitaminlerden e, istifade e, ederler hayvanlar ama illaki e, hazır yemle beslemek mecburiyeti yoktur. İşte biz de zaten son zamanlarda daha çok yapmaya başladık. Mutfaktan çıkan çeşitli artıklarımız oluyor. İşte sebze meyve kabukları veya artık böyle yenilesi özelliğini kaybetmiş bir takım böyle işte sebzeler, meyveler, işte pilav artığıydı veya ne bileyim biraz böyle işte kötüleşmiş ekmek vesaire, onlarla besliyoruz ama onlar yeterli gelmez arkadaşlar. Ee, tabii ki daneli yemlerde vermekte fayda var. Evet, e, F F T isimli bir arkadaşımız herkese selamlar, saygılar demiş. Çok teşekkür ediyoruz. Toros Arıcılık, e, Ömer Pakır iyi yayınlar diliyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, Allah razı olsun. Emin G isimli arkadaşımız da yine e, hayırlı yayınlar dilemiş. E, Zekiye T R K isimli kullanıcı arkadaşımız, hocam iyi akşamlar. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Filiz Kaya iyi akşamlar, kolaylıklar. Erhan e, Güller e, afiyet olsun. Ah benim güzel hocam Mustafa Kurt demiş. Hava adı güzel. E, bahçemde çok kabuksuz sülük var. Onlara nasıl baş edebiliriz? E, kabuksuz sülüklerle sülükleri e, nasıl diyelim? Yani koku yayan bir şeyle e, gönderebiliriz. Nedir o? İşte kükürttür. Kükürt e, hem işte toprağa bir miktar katkı sağlayabilir hem de aynı zamanda etrafa koku yaydığından dolayı böyle yürüyücü böceklerin e, bir miktar ama böyle mesela çok keskin kokulara alışık olmuş veya ne bileyim bağışıklığını kuvvetlendirmiş bir hayvansa belki kükürt de yeterli gelmeyebilir. Buna kireç de katabilirsiniz. Kükürtle kireci karıştırıp hatta içine bir miktar kül de karıştırıp bu işlemi yaparsanız bahçenizin etrafına veya çok yoğun olduğu yerlere bu zararlı hayvanların dökerseniz, saçarsanız eminim bu hayvanların en azından gelme sıklığını azaltmış olacaktır. Böyle bir işlem yapın bakalım, inşallah fayda sağlar.
Ee, Erhan Güller, Konya'dayım. Dışarıda saksıda tohumdan çıkan yedi tane fidanım var. Kışın don olur. Burada aynı büyük boy saksı hiç aktarmadım. Ee, öyle e, dursun mu ölür mü? E, ne fidanı olduğunu yazmış mısınız acaba? E, yani ne fidanı olduğunu bilmiyorum. Tabii ki Konya'da e, bizim memleket biraz soğuk olur ve o e, donar. İçeriye alın, iç mekanda. O tohumlar soğuk kaplama diye tabir e, soğuklama isteğini e, gerçekleştirsin. Ondan sonra e, baharın ilk ışıklarıyla birlikte çimlenme gerçekleşecektir inşallah. Evet, Demirkol Hoca, hocam ile kimya iyi akşamlar demiş. Çok teşekkür ediyoruz. Emin Bey, e, hocam havayı köklendirme yapmıştım. Toprağa indirdim. Mayıs'ta bu sene şekil budamasını yapayım mı? E, aslında e, toprağa ilk dikildiği zaman havai köklendirmenin şekil budaması yapılabilir. E, oldukça odun kısmını küçültüp kestiğiniz yerlere de e, aşı macunu ya da benzeri bir kapatıcı ile kapatırsanız inşallah e, faydalı olur. E, ağaçlar yapraklarını döksün. Hangi ağaç olduğunu e, tam da e, yazılmamış herhalde ama ağaçlar yapraklarını döksün. Eğer ki ılıman iklimdeyseniz, şimdi karasal iklimdeyseniz e, kışın şiddeti geçtikten sonra e, budamasını, şekil budamasını yapabilirsiniz. Yusuf Kaya merhaba, iyi akşamlar demiş. Çok teşekkür ediyoruz. Mustafa Kurt hocam hurma ağacı yetişiyor mu Türkiye'de? E, hurma ağacı tabii ki yetişir. E, yetişebildiği birçok yer ve coğrafya vardır. E, işte bizim Akdeniz iklimi de bunlardan birisi. E, Akdeniz'in büyük bir kısmında, Güneydoğu Anadolu'da, Ege bölgesinde, Marmara'nın bazı yerlerinde ve Karadeniz'in denize yakın yerlerinde hurma ağacı, palmiye ağacı yetişebilmekte. Bunların keşke sayılarını çoğaltabilmiş olsak. E, hurma gerçekten güzel bir e, pazar alanı. E, ben e, Medine'de bir miktar kalmıştım. Orada hurma pazarlarına gitmiştim. Hurma bahçelerine gitmiştim. Orada gerçekten çok ciddi bir pazar dönüyor. Sadece oradaki hurmalar değil, Suudi Arabistan Yarımadası'nın veya işte o civarlardaki coğrafyalardaki ülkelerin, birçok ülkenin diyelim daha doğrusu hurmaları geliyor. Orada bir pazar oluşmuş artık. Orada işte ya satılıyor veya oradan sevk ediliyor değişik coğrafyalara. Neden böyle bir merkezimiz olmasın? Mesela Mersin, Türkiye'nin hurma merkezi olsa, Türkiye'nin değişik yerlerinde yetişmiş hurmalar oraya gelse, orada bir pazar oluşsa, oradan değişik yerlere dağılmış olsa ne güzel olur. Veya bir Antalya veya ne bileyim bir Hatay, buralar gerçekten hurma ağacı için gayet uygun iklimler, coğrafyalar.
Buralarda böyle bir e, pazar kurabilmiş olsak, tabii ki öncesinde işte bahçeler kuracağız, ağaçlar yetiştireceğiz, böyle hem de e, güzel ağaçlar, işte mecul gibi e, güzel hurma türleri yetiştirerek neden olmasın biz de e, güzel bir veya nasıl diyelim geliri gelir getirisi yüksek oluruz ve e, hurma üretiminde önemli e, yerlere gelebiliriz. Önemli ülkelerden birisi haline gelebiliriz. Evet. E, nerede kaldık acaba? Araba lastiğinde sebze, domates, biber yetiştirmeyi tavsiye eder misiniz? E, olabilir. Yani o bir, bir nevi aslında e, yükseltilmiş sebze yatağı gibi gibidir. E, işte etrafını e, normalde işte tahta ile veya demirle yükselteceğinize siz e, lastikle yükseltmiş olursunuz. İçine toprak doldurursunuz. Oraya istediğinizi ekebilirsiniz. Hem dekoratif böyle bir boyama falan da yaparsanız dekoratif bir görüntü sağlar. Aynı zamanda görsel bir güzelliği olur. Tabii ki düşünebilirsiniz. Gayet güzel olur. Seher Dönmez, bu mevsimde dikim yapılabilir mi? Ee, Seher Hanım ve diğer arkadaşlar, bu videoyu izleyen diğer arkadaşlar, eğer ki e, ılıman iklimlerde yaşıyorsanız ve e, kış dönemi sizlerin bulunduğu coğrafyada e, ılıman geçiyor. Yani işte dört beş derecenin altına inmiyor veya don olayı kesinlikle olmuyorsa şimdi artık kış sebze ekme dikme zamanı. E, maruldur, ondan sonra e, işte aklınıza gelebilecek her türlü lahana türüdür, karnabahardır, brokolidir, e, daha başka işte aklınıza gelebilecek her türlü e, kış sebzesini dikebilirsiniz. Şu anda tam zamanı. İster tohumdan dikin, isterseniz de e, fideciden, e, fide halinde e, yetiştirilmiş bir şekilde alıp dikebilirsiniz. Kış sebzelerini dikebilirsiniz. Peki ben karasal iklimde yaşıyorum, ne yapmam gerekir? Karasal iklimde yaşayan arkadaşlarımız da kış sebzelerini e, maruldur, lahanadır, havuçtur, e, turptur, buna benzeyen kış sebzelerini Mart ayı sonrasında e, ekimini, dikimini yapabilirler karasal iklimde olanlar. Ilıman iklimde olanlar hemen eksinler, diksinler vakit kaybetmeden. Ee, başka sırada kim var acaba? Kuş Aşkı Sultan Papağanı isimli kullanıcı arkadaşımız. Hocam fideler ile ilgili videolarınızı izledim. Azot gübre atmak gerekiyor demiştiniz. İki veya üç kez ben yurt dışında yaşıyorum. İstediğimi bulmak zor oluyor. N P K on iki on iki on iki var. Sizce yeterli mi? Yeterli olur. Yani her birisinden yüzde on iki oranında oranlanmış ve öyle kompoze edilmiş bir gübre yeterli olur. Öncesinde e, toprağa bir miktar atarsınız. Sonra işte çiçek döneminde ve meyvenin gelişim döneminde üç farklı zamanda atarsanız uygun olur.